Merhabalar hocam. Merhabalar hocam.
Merhaba, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Oldukça heyecanlı görünen Rukiye Emer'e bakalım doktorlarımız neler söyleyecek.
Sadece dişlere baktığımız zaman eksi gülüş var. Eksi gülüş ne demek? Ön dişler daha kısa, yanlar daha uzun. Bizim amacımız bu eksi gülüşü artıya çevirmek. Pozitif gülüş haline çevirmek. Amacımız bu.
Doktorlarımız özetle yapacakları uygulamaları anlattı. Rukiye Emer de böylelikle kendini uzman doktorlarımıza teslim ederek 10 yaş gençleşme macerasına adım atıyor. Yeni bir haftada diş tedavilerimiz için Doktor Kışlaoğlu'yla buluşmaya gidiyoruz. Klinikte yine sıcak bir gülümsemeyle karşılıyor bizi doktorumuz ve vakit kaybetmeden tedavi sürecini anlatmaya başlıyor.
Baktığım zaman ne görüyorum? Estetik olarak zaten problem var ama kemik erimesi olduğunu görüyorum.
Yılların yorgunluğu diyebilir miyiz hocam?
Denilebilir, denilebilir ama aslında bu kemik erimesi çok ilginç bir şey. Kemik erimesi bazen genç bireylerde de olabilir. Yani bakıyorsun kişi 25 yaşında, 30 yaşında kemik erimesi oluyor. Kişiler bunu diş eti çekilmesi diyebiliyor. Aslında ne oluyor? Kemik eridikçe diş eti onu takip ediyor ve diş eti çekilmesi oluyor. Kemik erimesinin, dişteki kemik erimesinin vücutla alakası yok. Panik yapmamak lazım ve ne diyorum? Bazen 25-30 yaşında bireylere bile olabiliyor. Sizde de maalesef biraz durum çok ilerlemiş durumda. Hatta ne bakın alttaki dişler çok çapraşmış. Ne yapacağız? Güzelce temizleyeceğiz, kürete edeceğiz. Hatta bazı yerlere belki kemik tozları ilave etmek gerekebilir. Onları yapacağız. Ondan sonra da tabii sizi finale hazırlayacağız. Bizi uğraştıracak bir gülüş tasarımı olacak.
Size güveniyorum hocam.
Bakalım uğraşacağız. Keyifli bir çalışma olacak. İsterseniz içeri geçelim. Başlayalım. Haydi bakalım.
Haydi geçelim.
Tamam, geçelim hocam.
Direkt başlayalım bir yüzü analiz etmeye. Ağzı tarayayım. Ağzı tarayayım ne demek? Bu şekilde hatta bakmadan görüyor, bakmadan yapabiliyor insan bunu. Niye? Rahat bir iş diye. Buyurun. Ağzın ölçüsünü almış oldum. Ağzın ölçüsünü alarak ağzı değerlendirmem mümkün. İnsanlar böyle ağızlarını görünce diyorlar ki bu benim ağzım mı? Çok ona değişik geliyor. Diş hekimliğinde dijital teknolojileri çok kullanır hale geldik hepimiz. Diyelim ki kişinin acelesi var. Bir seansta işlem yaptırmak istiyor. Hatta çoğu insan diş hekiminden de korkuyor. O bölge uyuştu. Diyelim ki çalıştığımız bölge var. O iğnenin uyuşukluğu zaten birkaç saat sürüyor. O yüzden kaplama yapılacaksa, herhangi bir şey yapılacaksa, dişte çok madde kaybı varsa ve porselen dolgu yapılacaksa temizliyoruz çürüğü. Ortaya bir boşluk çıkıyor. O boşluk ortaya çıktıktan sonra Bölgeyi taratıyoruz. Taratmak dediğimiz bu üç boyutlu görselini alıyoruz. O sesleri duyuyorsunuz ya tararken tak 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 tak. Onlar hepsi birer fotoğraf karesi. Ama farklı açıda üç boyuttan almış oluyor. Şimdi bu taramada gördüm ki şurada küçücük bir diş var mesela sol önde. Büyütüyorum onun küçük halini. Buna peg lateral denir tıpta. Peg lateral. Lateral dişlere ön dişin yanındaki dişlere denir. Ön dişlere santral deniyorken onun yanındaki lateral denir. Peg ise ince çıkmış diştir. Yani pirinç tanesi gibi çıkmış diştir. Bu vakada gülüş tasarımı yaparken amacım o peg laterali de uygun hale getirmek olacak. Ve görüyorum ki maalesef diş sıkıyorum dedi hanımefendi. Diş sıkmak için buralara botoks uygulayacağız. Çürükleri temizleyeceğiz. İşlemlere devam edelim isterseniz. İlk iş diş sıkma botoksunu yapayım. Sıktığın zaman şuradan geçen kasa masetter kas denir. Buradan aşağı buraya bağlanır. Buradan buraya bağlanır. Oraya yaptığımız botoks bu kasın etkisini yavaşlatır ve diş sıkmayı yavaşlatır. İlk iş ona başlayalım. Haydi bakalım. Sol tarafa biraz verdim. Çok güzel. Tuttuk. Sağa çeviriyoruz. İyi misiniz? Acıtmıyor değil mi?
Yok, hayır.
Böyle çimcik gibi batar. Çok hafif batar. Sağ tarafa da.
Rukiye Hanım'ı harika bir gülüşe kavuşturacak tedavilere başladı doktorumuz. Kızı için çıktığı bu yolculukta emin ellerde olan Rukiye Emer'in diş tedavisinin son aşamasına geliniyor.
Şimdi dişleri temizledim güzelce. Diş taşlarını aldım. Lazerle diş etlerini dezenfekte ettim. Bu işlemleri yaptık. Şimdi biraz dişleri beyazlatalım. Dişi beyazlatırken diş etine bir koruyucu ajan uyguluyorum. Işıkla dişi beyazlatacağız. Yapalım o işlemi lütfen. Beyazlatma bittikten sonra lamineler için, gülüş tasarımı için ölçü alacağım. Dişin ölçüsünü aldıktan sonra hanımefendiyle işimiz bitecek ve ben tasarım aşamalarını sizinle paylaşmak istiyorum. Onları göstermek istiyorum. Laboratuvar kısmında görüşmek üzere diğer seanslar için.
Doktor Kışlaoğlu, Rukiye Hanım'ın gülüşündeki negatif etkiyi ve dizilimdeki düzensizliği ortadan kaldırmak için lamine dişlerin hazırlığına başlıyor.
Herkes bu işin laboratuvar aşamasını merak ediyor. Hakikaten özverili çalışmalar. Şu an Sinem Hanım'la ve İpek Hanım'la çalışmalara devam ediyoruz. Selam söyleyin İpek Hanım, el sallayın.
Merhabalar.
Arkadaşlar bu işler takım işidir her zaman. Hekimle beraber iyi bir ekibin olması lazım. Şimdi resimlere bakarak gülüşü tasarlıyoruz. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz ona uğraşıyoruz ve gördüğünüz gibi lamine üretim aşamaları devam ediyor.
Farklı tozları alıp bu tozları karıştırıyoruz. Karıştırıp farklı renk bunlar. Hepsi beyaz görünüyor değil, hepsi farklı bir renkten oluşuyor. Bu renkleri tek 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 karıştırıp ondan sonra özel fırınlarda fırınlıyoruz. Fırınlarda yüksek ısılarda fırınlanıyor ve devam ediyor. Yüksek ısılarda fırınlanıyor ve devam ediyor. Böyle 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 birçok aşamadan oluşuyor.
Lamine dişler Doktor Kışlaoğlu ve yardımcıları tarafından laboratuvarda özel olarak hazırlanacak ve yerlerine yapıştırılacak.
Bunlar tek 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 fırına konacak, soğuyacak. Sonra cilalayacağız ve yapıştırma seansında görmüş olacağız. Sizlere bu aşamayı paylaşmak istedim ki ne kadar detaylı, ne kadar ince olduğunu görün. Başka sorularınız olursa lütfen bize yazmaktan, sormaktan çekinmeyin. Güzel gidiyoruz. Teşekkür ederim arkadaşlar sizlere. Sağ olun.
Klinikte büyük bir özenle hazırlanan lamine dişler özenle yerlerine yerleştirildi ve olağanüstü bir gülüşe kavuştu Rukiye Hanım.
Yok artık yani.
İnanmıyorum.
Gel canım gel bir tanem kızım.
Çok güzelsin.
Sen daha güzelsin kuzum.
Diş çürükleri temizlendi, diş sıkmasına karşı masetter botoksu yapıldı. Lazerle diş etleri tedavi edildi, bembeyaz görünüme kavuşturuldu. Artık Rukiye Hanım inci gibi dişleriyle kızı güneşe kocaman gülecek.